Ben Aydan Üstkanat. Hiç makarna yaptınız mı? Çok becerikli bir mutfak şefiyle makarna yapacağım. Makarna hamuru çok serttir ve çok zordur. Son derece pratik bir şekilde izlerken aman da ne kolaydır dedirtecek bir makarna yapacağım size. Bu mutfak şefinin aslında hız ayarı çok fazla ama biz e, birinci derecede yapacağız. Motor zaten çok güçlü. Yavaş yavaş uzun bir süre yoğuracak bu sert hamuru. Düşünebiliyor musunuz ya bunu elinizde? Yoğur babam yoğur. Bunun tabii birazcık dolapta soğuması gerekirdi. Ama yine güzel olur tadı. Şey olmaz. Her seferinde yavaş yavaş incelteceğim. Burada ayarları var. İncelecek hamur. Şimdi bu kadar ince bir makarna hamurunu canın makarna istedi ya da misafirin geliyor dedi ki Aydan makarnanı çok özledim. on beş dakika sonra da oradayım ve çok açım. Nasıl yapacaksın bu kadar ince bir makarna hamurunu elde on beş dakikada? Ya. İşte böyle. Aydan yapınca asortik yapıyor ya, ne yapsın? Elinde değil.
Şimdi bu tip makarnaları yaparken eş zamanlı sosun sos tenceresini hazırlamak da çok önemli. Çünkü sıcak sıcak, hiç sudan geçirmeden, soğuk sudan geçirmeden sıcak sıcak tavaya alacağım. Bunun için de çok yüksek ateşte bile hiçbir şekilde yapıştırmayan bir tava kullanıyorum. Ee, yapıştıran yapışmaz tava diye satılanlardan <laughs> lütfen uzak kalın. Ee, böyle yüksek derecede yapıştırmayan tava olması özellikle bu tip malzemelerde çok önemli. Şimdi tabii ben bu tavaların bir de şu çizilmemesi durumuna hasta oldum. Çünkü metal kaşık değdiremiyorsun normalde diğer tavalara. Bunda rahatlıkla değdirebiliyorsun. Tabii ki sivri bir şey olmadığı sürece, yani bıçak ucu, çatal ucu. Böyle kaşığı rahatlıkla alabiliyorsun. Hiç de bir şey olmuyor tavaya. Vallahi çok güzel işte bu olmaması. Daha değişik oldu. Peynirini de koyu-, koyuyorum misler gibi. Nerede benim yeşilliklerim? Ev makarnasının tadı bambaşka. Hakikaten yapan bilir. Ama biz mutfak şefiyle yapınca tadına daha çok vereceğiz çünkü hiç yorulmadık. Afiyetle.